Merhaba arkadaşlar, Gormiti the New Era teorisi bir hoş geldiniz. Hadi başlayalım. Bildiğiniz gibi dokuzuncu bölümde büyük bir gerçek öğrendik yani. Miredel'den babasının Durgon'un olduğunu. Yani belli ki Miredel koruyuculuk varisini seçildiği için değil, babasından miras aldığı için yani. Ve belli ki Durgon'un Miredel ile dövüşmekten kaçındığını gösteriyor bu da kısaca. Diğerine geçelim. Bildiğiniz gibi koruyucu zaman varislerimiz füzyonu çağırmayı baş birleşmeyi çağırdılar. Bunu yapmalarının nedeni birbirlerine olan güvenin bağının artık güçlenmesine bağlı yani. Füzyon sadece element enerjisi değil, güvenin bağ gücüyle çalışır yani. Koruyucular ne kadar birbirlerine güvenirse füzyon o kadar güç. Çağırması daha kol- kolay olur yani. Belli ki koruyucuların kalpleri bir olduğunda yani güvenleri füzyon çağırabilir ve koruyucularımızın sorunları olduğunu anladık. Charter'ın bazen kurabiye aşırdığını, Glenn'in kendi yolunu seçmek istemesini ama ailesinin ona ne yapması gerektiğini söylemesinden bıkmış. Ve Sky'nin da Dojon'a nefret ettiğinde kendisini yapmak istediği. Zayne'nin de babasının onların annesini terk etmesi yüzünden babası onun karşısına nefret ettiğini düşünüyor. Yani koruyucular birbirlerinin sorunlarına birlikte konuştukları için füzyon ortaya çıktı yani. Güçleri ve kalpleri bir olunca. Diğerine geçelim. Bildiğiniz gibi Miredel Baron Durgon'un kızı yani. Durgon'un yani. Diğerine geçelim. Ve belli ki Durgon'un neden ihanet ettiğini tam olarak biliyoruz. Benim çağrıma göre Durgon zihin kontrolü etkisi altındaydı yani Graven'ın. Graven güçlü bir manipülasyon yeteneği kullandı ve onu kendi tarafına çekti. Yani belli ki Durgon bunu kendi rızasıyla ama sinirini taşıran bir şey oldu büyük ihtimalle. O da şu, Miret bir yıl Fransızca bölümünün on sekiz on dokuzuncu bölümünde Miredel ağır yaralanmıştı yani. Belki generallerden biri onu ağır yaralamış olmalı. Belki bu Durgon'un haddini açmış, sınırı taşırmış yani. Yani bu da büyük ihtimalle Durgon'u öfkelendirdi ve taraf ona ihanet etti yani Graven ve adamlarına. Diğerine geçelim. Benim on dokuzuncu bölümde çok iyi. Fransızca bölümünde Miredel'le Durgon'un bir birbirlerine aşık olduklarını aşık oldular yani. Ve Durgon işin sonunda araya girdi yani. Belli ki korumacı baba rolünü oynamış yani. Belli ki hala da Bors'un ona güvenmediğini anlayabiliriz. Ve Graven'ın da Durgon'un arkasına iş çevirdiği anlamına geliyor. Yani onu tek kontrol eden kişi, onun zihinsel olarak kontrol eden kişi Durgon değil, Vali Kara da kontrol etmiş. Diğerine geçelim. Bildiğiniz gibi galiba ikinci sezonda ya yeni bir kötü göreceğiz ya da Lord Graven ikinci kez tekrar karşılaşacağız. Belli sezon iki ne zaman çıkacağı da daha belli değil ve ilerleyen zamanlarda çıkabilir büyük ihtimalle. Televizyon buraya kadar da son.